Lidya'dan çok önce tabii. Yani para şey değil. Demir para, Lidyalıların çıkardığı para değil. Para on binler, yani o milattan önce altı yüzlüler. Ee, para e, yerine geçen deniz kabuğu gibi şeyler var. E, gereçler veya işte nesneler var. Onlar on binlerce yıl önce. Aslında ilk para borç senedi. Yani işte vergi ödeme, vergi borcu, ticaret borcunu kaydettiğiniz zaman o ilk para. Para borçtur zaten yani, değil mi? Bizim elimizdeki para bize Merkez Bankası'nın borcudur vesaire. Borç temellidir ve bu on binlerce yıllık bir şey. Dolayısıyla kirlenme de çok eski. Bu demir paradan falan daha önce. Ve çok haklısınız, iki kaynağı var kirlenmenin. Birisi vergi, birisi de ticaretteki şeyler. Kötü niyetli şeyler. O yüzden mesela işte Hammurabi kanunlarında görürsünüz bu ticaretle ilgili dolandırıcılıklar, vergi kaçırma, rüşvetle ilgili cezaları vesaire şeyden eskidir, demir paradan eskidir. Ee, aslında şey de var, ee, ilk kil tabletler, e, borç kayıtları, efendim ilk papirüs e, yazıları, borç kayıtları e, ve o dönem asıl şey tahılla vergi alınıyor. Onu kontrol etmek vesaire. Yani acaba kaçırılıyor mu, kaçırılmıyor mu vesaire. Dolayısıyla kara para <laughs> dediğimiz zaman e, bu işte şey kuralların, yasakların delinmesi insanlık tarihi ne zaman devletler yasak ve kural koymuşlar, vergi vesaire, şey de o zaman başlamış. Karartma diyelim işlemleri de o zaman başlamış. Ee, aslında biz parayı o anlamda üçe ayırıyoruz. Kara para, gri para, beyaz para. Kara para suç kökenli, yasal olmayan faaliyet kökenli kazanç. Oradan elde edilen para. Gri para yasal faaliyet ama vergilendirilmemiş para. Ee, beyaz para artık kayda girmiş, vergilendirilmiş para. Dünyada yıllık işte Ulusal gelirlerin toplamı yüz on trilyon falan ise bunun yaklaşık on beş trilyonu kayıt dışı. Neredeyse on beş on sekiz trilyon civarı. Büyük para değil mi? Bunun da üç tahmin edileni, evet.
Tespit edilebileni.
Bunun da üç beş trilyon doları kara para. Yasa dışı. Faaliyet parası. üç beş trilyon yıllık bir şey ne demek biliyor musun? Yani önemini biliyorsunuz değil mi? Türkiye'nin yıllık geliri bir nokta üç trilyon dolar. Yani dünyada sadece suç ekonomisi Türkiye'nin işte dört katı büyüklüğünde, Türkiye ekonomisinin dört katı büyüklüğünde bir ekonomi. Şeyde park, vergi cennetlerinde park edilmiş olan para on sekiz trilyon dolar falan olarak hesaplanıyor. Kara para günümüzde, eskiden de öyleydi. Kaynağı ne? Neden kararıyor? İşte o kara faaliyetten kararıyor. Nedir kara faaliyet? Kaçak ticaret. Yani gümrük vergisi, yasak ticaretten. İşte şey, ticaretin yasak olduğu ürünler oluyor. Dönem dönem tarihte oldu. Ne diyelim? E, ülkeden para çıkarılmasının yasak olduğu dönemler var. Alkol yasağı var. Değerli maden yasağı var. E, kıt olan tarım ürünlerinin ticaretinin yasağı var vesaire. E, bir yasak ticaret. Bir de gümrük vergisinden kurtulmak için e, yapılan şey var. Kaçak ticaret var. E, ticaretin tutarını tam doğru bildirmemekten kaynaklanan bir şey var. E, bunun dışında yani kaçak ticaret de yasa dışı. Onun dışında suç ekonomileri var değil mi işte? Uyuşturucu ticareti, silah ticareti, insan ticareti, insan kaçakçılığı, eski eser kaçakçılığı, efendim başka e, rüşvet önemli bir şey. E, bu tür suçlar var. E, buradan elde edilen para kara para anlamına geliyor. Organ ticareti, terör finansmanı, yasa dışı bahis, efendim kumar gelirleri. Şimdi yeni internet suçları ortaya çıktı. Siber suçlar, internet dolandırıcılıkları vesaire. Bütün bunlardan elde edilen para kara para. Tarih boyunca bu kara paranın aklanması gerekiyor. Ve iki üç bin yıl önce Çin'de var mesela. Ee, İlk aklama şeyleri, faaliyetleri. Çinli tüccarlar bu elde ettikleri bu tür e, şeyleri, gelirleri e, saklamak için e, hafif e, ama değerli şeyler alıp başka bir bölgeye transfer ediyorlar vesaire. Günümüzde de şey var. E, kara para aklama yöntemleri olarak e, ne deniyor? Önce o kara parayı bir yere harcıyorsunuz, yerleştiriyorsunuz. Sonra bir başka yöntem, ayrıştırıyorsunuz. Çok küçük küçük meblağlarla şey yapıyorsunuz. Ya banka hesapları açıyorsunuz, havaleler yapıyorsunuz veya küçük miktarlarla satın almalar yapıyorsunuz. Sonra o satın almalardan elde ettiğiniz şeyi, e, ürünleri veya şeyi satarak aklamaya başlıyorsunuz. Ee, örneğin işte nerede daha çok şey oluyor? Lüks ürünlerde. Ee, gerçekten böyle yüksek parayla satın alınabilecek şeylerde. Sana, maalesef sanat eserleri antikalarda, eski eserlerde, gayrimenkul emlak e, alıp ne yapıyorsunuz? Önce yerleştiriyorsunuz. E, sonra belki mücevher falanla bunu biraz şey de yapmak, o, o ayrıştırma, küçültme de mümkün. Sonra sattığınız zaman e, o satış gelirini beyan ederek, vergisini vererek böylece entegre ediyorsunuz sisteme e, şeyi, o kara parayı ve aklamış oluyorsunuz. Maalesef, maalesef e, işte bu vakıflar, hayır kurumlarıyla yapılan harcamaların bir kısmı da burada kullanılmakta, kullanılıyor. Kripto da önemli bir şey. Kara paranın yeni bir e, ağı diyelim. Aynı şekilde önce kripto sistemine kara para olarak giriyor. Sonra onu bir dövize falan dönüştürdüğünüz zaman bir yerde aklamaya geçebiliyorsunuz. E, o daha da bir şey. Yani e, daha karmaşık, izlemesi zor. Bu büyük bir vergi kaybı demek bir. O zaman buradan alınmayan vergi normal vatandaşın yemesinden, içmesinden alınmak zorunda kalıyor. Bu fiyatları çok artıran bir mesele. Neden? Bu şey, para e, ne kadar yüksek konut fiyatı olursa o kadar iyi, değil mi? Dolayısıyla fiyatları yükselterek aklanıyor. İşte konuta e, normalin iki üç katını verebiliyor vesaire. Lüks ürünlerin daha fazla şey verilebiliyor vesaire. Hizmet sektöründe çok fazla şey olabiliyor. E, ölçüm olmadığı için e, yüksek ücret bedellerle hizmet alımı mümkün olabiliyor.
Maalesef biraz bu spor, futbol dünyasında da bir şey var. O transfer şeyleri, yüksek astronomik e, ücretler falan bir parça şeyi, bir de uluslararası alanda olduğu için izlemek vesaire kolay olmuyor. E buna ne yapıyor? O işte konuttan başlayarak, lüks ürünlerden başlayarak fiyat algısını bozuyor. Enflasyona da neden olabiliyor. Yani suç ekonomisi arttıkça bunun istihdamı da artar. Ee, o zaman ülkede can ve mal güvenliğini sağlamak da zorlaşır. Yani işte Latin Amerika ülkeleri de görüyorsunuz artık şeyle mücadele edilemiyor. Suç örgütleriyle mücadele edilemiyor ve suç kurumsallaşıyor. Onun kültürü de kurumsallaşıyor. İşin ilginci mesela Latin Amerika'da görüyoruz. O e, kara paranın bir kısmı hayır işlerine gider. Sosyal yardımlara gider ve e, böylece o suç örgütleri e, meşrulaşırlar. Bir mücadele var. bin dokuz yüz seksenlerde uluslararası para hareketleri artmaya başladığında, serbestleştiğinde uluslararası sermaye hareketleri bu konuyla, yani kara para e, akımlarıyla mücadele de gündeme geldi. bin dokuz yüz seksenlerde G yedinin bu e, mali eylem e, e, şeyi e, F A T F e, görev gücü kuruldu. Bu bir uluslararası anlaşma yaptı. E, ve işte ülkeleri gri, kara gri, beyaz liste gibi üç tane liste hazırladı. E, biliyorsunuz Türkiye gri listedeydi. Geçen yıl çıkardılar ama gözden geçirme sürüyor. Ee, onun dışında, yani o önemli bir mesele. Bunun dışında Birleşmiş Milletler'in Viyana Sözleşmesi gibi sözleşmeler var. Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı'nın Strasbourg Sözleşmesi gibi şeyleri var. Efendim uluslararası bankacılıkta Basel kuralları vesaire var. Ee, işte Türkiye mesela gri listeden çıktı. O bazı bildirimler, o bazı uluslararası fon akımlarının bildirimini yapmayı kabul etti. Şimdi Türkiye'nin gri listeden, mali eylem gücünden çıktı ama mesela Avrupa Birliği'nin de bu konuda, Avrupa Birliği bu konuya daha fazla önem veren bir topluluk. Son yıllarda giderek hem kara para mücadelesine ilişkin düzenlemeler yapıyor hem de kripto meselesiyle ilgili düzenlemeleri de artırıyor.
E, iki bin yirmi dokuzdan itibaren yürürlüğe girecek şeyleri var. E, sıkı kontrolleri var. bin doların üzerindeki kripto işlemlerinin bildirimi vesaire gibi şeyler var. E, ve Avrupa Birliği de bir parça kendi listesini yayınlıyor. Bu tür konularda vergi alanında Avrupa Birliği işbirliği yapan, efendim Avrupa Birliği'ne bunların bir dirimini yapan, yani bu şeyi para trafiğini izleme konusunda işbirliği yapan ülkelerin listesini yayınlıyor. Türkiye orada tam iyi bir yerde değil, onu söyleyelim.